Dördüncü hakemden Özkan Çeliker'den işaret geldi. Ve Kayseri Erciyesspor Karşıyaka mücadelesi başlıyor. Cemil. İki oyuncu birden düştü. Top Berk'te kaldı. Berk geliyor. Ceza sahasına pas. Yatarak bir müdahale Mahmut'tan. Cihan. Murat Akyüz top istedi. Murat Akyüz'e. Murat Akyüz sıyrıldı. Murat Akyüz Şaban'a kazandırıyor. Şaban vuruş. Ferhat. Yine Şaban kaleye sırtı dönük topu aldı. Sağ kanattan ileri çıkan Davut'a. Davut orta şansını buldu. Davut ortasını yaptı. Ceza sahasına gelen top son anda Murat Akyüz. Kemal'den önce dokunuyor ve dışarıya gönderiyor. yedi maçta otuz üç sarı kart gösterdi. Kırmızı kart kullanmadı. Kale sahası yakın direk sekti. Karambol yaşanıyor. Berk vuramadı. İkinci hamle gelmedi ve tehlike uzaklaştırılıyor. Müthiş bir fırsat kaçıyor Kayseri Erciyesspor adına. Serkan. Şimdi Kemal topla buluştu. Murat Akyüz karşısında. Kemal ceza sahasına sekiyor top Fatih'ten kafa vuruşu. Üst üste Kayseri Erciyesspor'un yararlanamadığı fırsatlar izliyoruz. Vasfa hareketlenen Emrah. Mahmut'un bir müdahalesi geliyor. Emrah topu kontrol etti. Kart gelecek. Mahmut'a sarı kartı eline aldı Taner Gizlenci. Ve sarı kart Mahmut'a. Şaban. Cihan ve Erhan ceza sahasına hareketlendi. Şaban sıyrıldı. Şaban gol açısı dar geriye. Cihan vuruş. Kaleci Ferhat. Şimdi İsa Silla havalandırıyor Emrah'a doğru. Savunmadan sekti Emrah. Gol pozisyonu. Emrah atıyor. Emrah atıyor. Maçta yetmiş altıncı dakika. Kayseri Erciyesspor bir, Karşıyaka sıfır. Gol Emrah. Dakika yetmiş altı, durum bir sıfır. Karşıyaka üç hafta sonra kalesinde gol görüyor deplasmanlarda. İşte Emrah'ın golü. Durum bir sıfır. Karşıyaka daha fazla rakip alanda gözüküyordu. Emrah bir kez daha topu ağlara göndermeyi başarıyor. Yine Karşıyaka hücumunda Cihan topla buluştu. Cihan Şaban'a gönderiyor. Şaban pası Bülent Kocabey gol şansı. Bülent vuruyor top direkten, ikinci top savunma çıkarıyor. İnanılmaz işler oluyor. Ahmet Burak ortası ceza sahasına Özgürcan vuruş ve top ağlara gidiyor. Özgürcan atıyor. Maçta seksen yedinci dakika. Özgürcan'ın golü geldi. Bakalım son dakikalar neler getirecek. Oyunun üst üste durduğu anlarda, temponun tamamen düştüğü anlarda buldu Karşıyaka golü. Yeniden Kayseri Erciyesspor hücumu izleyeceğiz. Ceza sahasına yerden Mehmet Ayaz. Kaleci çıktı. Mehmet Ayaz yerde. Gözler maçın hakeminde bu arada. Elini havaya kaldırıyor.
Bakalım son anlar ne getirecek? Durum bir bir. Bülent Kocabey'e. Bülent Kocabey yetişmek istiyor. Kademe. Bu arada top kaybı. Bülent Kocabey ceza sahasında. Bülent Kocabey yatarak bir müdahale. Top dışarıda. Oyun devam ediyor. Bu kez Karşıyakalılar penaltı bekledi. Gerçekten son anda iyi bir fırsattı Karşıyaka için ve mücadele sona eriyor. Kayseri Erciyes Spor bir, Karşıyaka bir maçın sonucu.